Ohne.
Arkadaşlar sonunda bir e, Kaufland'dan bu dondurmadan bulduk. Şimdi hemen bir tanesini açıp deniyoruz. Maalesef mangolusunu bulamadık. Sadece pfirsichli ve limonlu vardı. Yani şeftalili ve limonlusu vardı. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tost
Evet, wenn der Rauch geliyor. Weil, weil wärm, das ist kalt und es ist Wärme.
Hı hı. Benimkinden de geliyor.
Limonlu nasıl?
Çok güzel.
Güzel. Kamera başına böyle mi çıktım?
Yani sen az şöyle mi
Artık yeni stilim.
Hüseyin bir denesene.
kaysan?
Yeni stil. Böyle gumi aldım.
Bir denesene.
Saçları o kadar çok uzadı sıcak günlerde inanılmaz rahatsız oluyordu. Buradan bir çözüme baktık ama o da çözüm olmadı. Şu an böyle gözüküyor. Ama merak etmeyin, yakında gidecek yani o saçlar. Güzel. Yani güzel. Fena değil.
Biraz
Ha böyle tatlı sevenleriniz varsa onların çok hoşuna gidecektir. Tadı çünkü çok gerçekten güzel. Tam böyle bir şeftali insanı ferahlatıyor. Ama ben çok tatlıcı değilim arkadaşlar. Böyle dondurmada ekşiyi daha çok seviyorum.
bu ekşi.
Hifa'nınkinden de denedim limonlu. Ama o da çok yani beni memnun etmedi.